Güzel filmdi be. Değil mi?
Hmm. Bizim hayatımız daha güzel film de.
Geç olmuş. Oh, Derya'nın da gitmiş. Ben kaldırayım da onu içeride yatsın. Ben burada yatarım.
Yok yok. Ee, kalsın o burada. Ben üstünü falan örter yatırırım.
Ya yatsın işte içeride rahat rahat.
Sen yat Ceyhun. Rahat rahat. Biz misafiriz burada, tamam?
Emin misin?
Hı hı.
Tamam. İyi geceler.
Elbet bu tezgah bitecek. Kandemir abi yasağını kaldıracak. O zaman görüşeceğiz. Şş, Derya.
Ferdi. Ay Ceyhun nerede? Uyuyakalmışım.
Yattı yattı, hepsi yattı.
Üf, film de bitmiş.
Bitti o da. Ben diyorum ki...
Hı.
Şöyle beş dakika yanına gelsem.
İyi de gören olmasın.
Görmez görmez. Benim hakkında bilmediğim bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Benim mesela kulaklarım acayip iyi duyar. O yüzden hemen bir şey olsa hemen duyarım. Tamam? Oo Maşuka, bir şey söyleyeceğim. Ya Derya diyor ki acayip diyor bunlar diyor sert diyor. Ben de baktım şimdi hakikaten çok sert. Niye böyle?
Ee, şehri biraz ağır ya, e, sarkmıştı, yenisini aldık.
Anladım.
Ya olsun, bir gün idare ederim. Hadi iyi geceler.
Siz sütünüzü içtiniz mi?
Neyi?
Sütünüzü.
Onu Ceyhun içiyor herhalde.
Yok, bence sen de iç. <laughs> Hadi iyi geceler.
Artık bir başka sefere diyelim. Ne diyelim?
Ay çok iyi oldu ya. Allah'ım yemin ediyorum bak içimin yağları eridi var ya. O olsun hiç acımıyorum Hayatiye ya.
<laughs> Nasıl korkudan da böyle de pötürdü. <laughs> İyi oldu, beter oldu. Yalnız Yaren be. Adamlar gelmedi ya be.
Ama ne olsun ben var ya bu gecenin rahatlığıyla çok kafam rahat yatacağım.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Yatacağım.
Yat.
Yatıp uyuyacağım anlamında yani.
Ha, hazır kanepe de burada diyorsun. Ha? Ne dersin? Robin babanın da dediği gibi anı yaşa, carpe diem.
Vallahi bizimki pek anı yaşamak olmuyor. Bizimki anı yaşamak. Ne varsa bu anılarda. Vallahi girdik bu anıların içine çıkamıyoruz ya. Of, of be Karlos ya. Bizim zamanımız ne zaman gelecek acaba ya?
Tamam işte. Bizim zamanımız şimdiki zaman. Zaten bu evde dünü olanın yarını yok ki.
Tamam işte. Ben de onu diyorum. Senle ben geçmişten korkuyoruz. Ferdi ile Derya da gelecekten.
Tamam işte. O yüzden yarın diye bir şey yok. Bugün var.
Ha, bugünün bir de yarını var canım.
Ay. Tamam. Yarın da bu evdeyiz. Öyle düşün.
Kando abim gelir, bir şey olur. Bence burada uyumayalım Karlos.
Ya zaten uyumayalım. Yerin bir önemi yok.
Geri zekalı. Bana bak, ben gidip yatıyorum <laughs> yerime.
Yerin neresiymiş sen?
Aşağıda yatağım var küçük.
Hiç de orası değil. Senin yerin burası.
Allah Allah. O ne biçimmiş, insanın yeri belli mi lan?
Allah'ım bu nasıl bir kaderdir ya Rabbim ya. Şimdi gel de uyu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?